Merhaba arkadaşlar, bu videoda konumuz dambıl row hareketi ya da doğru adıyla One Arm Dumbbell Bent Over Row hareketi. Bu hareket için spor salonunda normalde bir bench kullanırız. Ancak ben spor salonunda da yaparken tıpkı evde nasıl yapıyorsam aynı şekilde bir dumbbell rack'ten destek alarak yapıyorum. Evde de dumbbell rack yerine tabii ki farklı bir şey kullanmam gerekiyor. Örnek olarak koltuk kullanıyorum veya masadan destek alabilirsiniz veya bu hizada bulunan bir duvardan destek alabilirsiniz. Sandalyeden destek almanızı önermem. Daha sağlam bir destek olsun arkadaşlar. Peki bu hareketi yaparken kaç kilo ağırlık kullanmalıyız derseniz, eğer ki curl hareketinde 3 kilo kullanıyorsanız bu harekette rahatlıkla 10 kilo yapabilirsiniz. Eğer ki curl hareketinde 10 kilo kullanıyorsanız bu harekette de yaklaşık 2-2,5 katını 20-25 kiloyu yapabilirsiniz. Hareketin doğru formunu göstermeye çalışacağım sizlere. Hareket için öncelikle dumbbell'ı bu şekilde yan tarafımıza alıyoruz. Bacaklarımızı, iki ayağımızı da yere tabanları basacak şekilde sabitliyoruz. Eklemlerimizi kilitliyoruz ve bir elimizi, kullanmayacağımız elimizi buradan destek alıyoruz. Dirseğinizi kilitlemeniz önemli değil. Kilitleyecek kadar alçak bir destek bulursanız daha iyi. Ancak ben burada dirseğimi hafif bir şekilde kırmayı tercih edeceğim. Dumbbell hemen omuz hizamda olmalı. Dumbbell'ı aldığım yer. Bacaklarım gördüğünüz gibi biri arkada, biri önde. Hareketi yaparken gövdem yere paralel olacak. Şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Biraz daha eğileceğim. Evet, aynen şu şekilde gövdem yere paralel olacak. Arkadaki dizinizi hafif kırabilirsiniz. Ben kırmanızı tavsiye etmem. Bu yüzden biraz daha geri atıyorum. Evet, gövdem şu anda yere paralel olması gerekiyor. Paralel. Dumbbell'ı alıp gövdeme doğru çekeceğim. Peki, birazdan hareketin yapılışını göstereceğim ancak bu harekette hangi kaslarımızın çalıştığını soracaksınız mutlaka. Hangi kaslarımız çalışıyor? Sizin kanat dediğiniz ya da İngilizce'de lat denilen, doğru adıyla latissimus dorsi dediğimiz kas grubu çalışıyor. Bunlar her iki tarafta sırtımızın arka tarafında kanat gibi kollarımızı açtığımız zaman görünen kaslar. Peki bunun haricinde hangi kaslarımız çalışıyor? Hemen sırtımızda kürek kemiğimizin her iki tarafında, orta kısımda, omurganın sağında ve solunda, trapezin hemen altında bulunan romboid kasları çalışıyor. Tabii ki de trapezimizin iç lifleri, hemen aşağı taraftaki sırtımızdaki lifleri çalışıyor. Arka omzumuz çalışıyor, deltoidin arka kısımları çalışıyor. Brachioradialis dediğimiz şuradaki uzunca bir kasımız var. O çalışıyor. Yan tarafta brachialis çalışıyor. Bisepsimiz çalışıyor. Ve tabii ki bahsetmeyeceğim bacağımızdaki kaslarımız çalışıyor. Hareketi daha stabil hale getirmek için birçok kas devreye giriyor.
Bu hareketi yaparken dediğim gibi ağır bir dumbbell kullanıyoruz. Yerden aldığımızda dumbbell'ımızın bir yay çizmesi gerekiyor. Dumbbell bir yay çizerken avuç içlerim vücuduma doğru bakıyor. Yani ben şu şekilde aldığım zaman dumbbell'ı hemen pozisyonumu ayarlıyorum. Bu şekilde hafifçe bir yay çiziyor. Ancak siz bunu olduğunuz yerde kaldırırsanız arka omuzunuz ve trapezleriniz gereksiz yere çalışacaktır. Bunlar bizim hedef kas grubumuz değildir. Hareketi bir set boyunca yapıyorum. Hareketi yaparken spor salonundaki birçok kişide gördüğüm bir hata da kalçayı çok aşağıda tutmak ve omuzları çok yukarıda tutmak. Bu şekilde hareketi yaptığınız zaman hareketten tam olarak verim alamayacaksınız. Mutlaka normalden daha fazla ağırlık kaldıracaksınız ancak hareket biraz upright row dediğimiz harekete dönüşecek. Bu yüzden trapez ve omuz kaslarınız gereksiz yere çalışmış olacak. Bizim hedef kas grubumuz sırt kaslarımız. Bu hareketi ben antrenmanlarımda yapıyorum arkadaşlar. Yapmanızı da kesinlikle tavsiye ediyorum. Özellikle barfix çektikten sonra evde olsun, spor salonunda olsun veya spor salonunda lat pull down yaptıktan sonra veya evde hemen masanın altına girip yaptığımız bir hareket vardı. O hareketi inverted row dediğimiz bu hareket ya da table row dediğimiz bu hareketi yaptıktan sonra bu hareketi yapabilirsiniz ve çok iyi bir şekilde sırt kaslarınızı hissedeceksiniz. Diğer hareketlerde olmadığı kadar. Bu hareketi sağ ve sol kol için eşit tekrarlarda yapmanızı istiyorum. Bu şekilde sağ ve sol kol için ayrı ayrı yapılan hareketlerde alternating hareketler olsun. Bu şekilde tek kolunuzla yapıp daha sonra diğer kola geçtiğiniz hareketlerde hangi kolunuz güçlüyse o koldan başlayın. Solaklar sağ koldan, diğerleri sol koldan başlamalı. Ben solak değilim. Sağ elimi kullanan birisiyim. Bu yüzden harekete benim başlamam gereken kolum sol kolum arkadaşlar. Sağ ile başlarsam atıyorum harekette 10 tekrar çıkarabilirim. Sola geçtiğimde bu 8'e düşebilir. Bunun yerine solda 8 ile başlayıp sağda da 8 ile hareketi bitirmektir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bu videomuzda bu kadar.